Bol meyveli donat. Tarifinde en sevdiğim malzemeleri kullanarak standın için yeni bir dekorasyon kazan. Unu mutfak robotuna dök. Sonra şekeri, kabartma tozunu ve tuzu ekle. Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? Kiraz özütü. Mutfakta keyif çatıyorsun. Şimdi yayık ayranını, yumurtaları ve eritilmiş tereyağını ekle. Dökmek için ekranı yatır. Erikli pudingin mutfak robotu otomatik karıştırıyor. Çok daha kolay. Karışım pürüzsüz olana kadar çırp. Donatlarımızda topak olsun istemeyiz. Çok karıştırmamaya dikkat et. Donat tenceresini karışımınla dikkatlice doldur. Pişirmeyi hızlandırmak istiyorsan yaban mersininin fırınını dene. Şimdi on beş dakika boyunca pişir. Böğürtlen reçelinin hamur sıkma torbası ile küçük ayrıntılar bile ekleyebilirsin. Donatlarını özel meyveler haline getirmek için doldur. Üzümlü dolgu.
Oo, pasta süsleri harika olurdu. Biraz krema ve meyveyle süsle. Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? Şahane. Vay canına. Doğal ve tatlı. Yemek için tatlına dokun. Tatlına bayıldım. Mavi bir kurdele kazandın. Mavi kurdelen, yiyecek standın için meyve gibi harika bir dekorasyon kazanmış olduğun anlamına gelir. Hangi dekorasyonlar standını meyve gibi özel kılar? Bu insanların ilgisini çeker. Standın meyve gibi harika görünüyor. Pişirmeye devam edelim.